Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım herkese iyidir. Arkadaşlar saatimiz hemen bakalım. Saat yedide geldim buraya. Oltaları falan attım. Saat sekiz olmuş. Bir saattir oltaları atmayla uğraşıyorum. At, çek, haram balıkları vardır. Şimdi Madya'ya döndüm. Tam Madya'ya döndüm. Önümde bir balıkçı teknesi ağ attı. Önüme serdi. Şimdi o gitsin diye bekliyorum. Çünkü suya ışık tutuyor ve labut yapıyor. Labut yaptığı zaman da balıkları ürkütüyor biliyorsunuz. O gitsin diye bekliyorum. Durum vaziyet bu şekilde. Sabaha kadar buradayım. Yem olarak madya var, sülnez var, Çin kurdu var. Bakalım durum vaziyet ne olacak? Yemli av yapıyoruz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Kıyıya çok yakın geçiyor tekne. Labut yapıyor. Yani oltaları topladım, yoksa karıştıracaktı. Sol tarafımda da hemen yakınımda e, Balıkesir'den gelen iki tane hobidaş var. Kanalımı takip ediyorlarmış. Onlarla sohbet muhabbet ettik. Sabaha kadar onlar da burada, biz de buradayız. Hadi bakalım, umarım balık alabiliriz. Balık ağını yüz elli iki yüz metre öteye serdi arkadaşlar. Kıyı kısmını labutluyor ve ışıklıyor tekne. Balık alırsam eğer alan takımı, iğneyi vesaire her şeyi gösteririm. Şimdi balık almayan takımı göstermenin manası yok. Balık yakalarsak gösteririz. Şimdi kabuklu sülnez yapıyorum. Şöyle kabuklu sülnez. İçine iki tane iğneyi sakladım. Ve bunu şimdi yem ipiyle bağlayacağım. Haram balık var merada. Fazlasıyla. Attığım maddiyi falan yani dayanmıyor. Takır takır yiyorlar. Fazla haram balık varsa kabuklu sülnez deneyebilirsiniz. Kesin çözüm. Yani çıpradan, sargozdan başka balık, ufak balık diyeyim yani. Kesip yiyemiyor. Aklınızda olsun bir köşesinde. Eğer balık alırsa iğneleri nasıl bağladığımı, nasıl yerleştirdiğimi de gösteririm ilerleyen zamanda. O kadar yeter. Merayı da labutladılar ama yarım saat oldu daha ağı kaldıralı. Balık hemen toplanmaz diye düşünüyorum. Yani büyük balık toplanmaz. Haram balık her zaman her yerde var zaten.
Oltaları attım arkadaşlar. İkisinde e, madde takıldı. Birinde kabuklu sünnes. Haydi bakalım bize rast gelsin. Evet dostlar, saat on biri çeyrek geçiyor. Bu saate kadar güzel bir vuruş alamadık. Haram balık çok fazla var. Beklemedeyiz, sabaha kadar buradayım. Ha, bulunduğum yerde e, Çandarlı Liman'ın sağ tarafındaki kumluk bölge. Onun videonun girişinde söylemedim sanırım. Onu da belirteyim. Sabah suyu da Çandarlı Liman'a çıkıp av yapmayı düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Şansımız varsa sabah suyunda balık alırız birkaç tane. Sizlere iyi seyirler. Bu oltaya sardalya taktım attım arkadaşlar. Yılan balığı herhalde geliyor bir şey. Yılan balığı. Ufak bir yılan balığı aldık arkadaşlar. Şimdi bunu salalım. İlk balık yılan balığı. Hayırlı uğurlu olsun. Saat on iki yirmi geçiyor. Evet dostlar, saat ikiye çeyrek var. Şöyle göstereyim. Balık alamadık maalesef. Hep ufak balıklar var. Haram balıklar hiç boş bırakmıyor yemleri. Şimdi ay batalı yaklaşık bir buçuk iki saat oldu. Ay yerini karanlığa bıraktı. Ama haram balık hala kesmedi. Merada oldukça fazla haram balık mevcut. Şimdi takımları değiştirdim tekrardan. Ee, Fudo'nun bin altı yüz bir iğnelerine geçtim. Sülnes takıyorum. E, yokluyorum tekrardan. Belki mırmır gelmiştir falan diye. Ama maalesef dediğim gibi haram balıktan başka bir şey yok. Sabaha kadar buradayız. Hadi bakalım, balık alırsak tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir balık aldım. Almış yatmış. Sonra da kamera açamadım. <laughs> Almış yatmış, bakın hiç vurmadı etmedi. Yutmuş.
Aldım be. Sonunda. Şöyle bakın, iğne mideye kadar gitmiş. Almış yatmış. Tam çekiyordum, sonra boşlamak istemedim. Kameraya da açamadım arkadaşlar. Şükür. Saat sabahın kaçı bakalım hemen. Sabah saat beş buçuk arkadaşlar. Güzel boy bir çupra. Çupra'nın babası. Hadi hemen tekrar atalım. Yem madya. Evet, çok güzel bir al yanak. Şu al yanağın güzelliğine bak. Evet arkadaşlar, şu ışığımı da kapatayım, tekrar göstereyim. Işığımı kapattım. Al yanağımı gösterelim. Hadi bakalım, hava devam. Arkadaşlar saat beş buçuk dediğim gibi. Şimdi güzel oldu. Şimdi uykusuz kaldığıma değdi. Oh, çok bekledim ya. Çok bekledim. Dün akşam saat yedi buçuk sekizden beri buradayım. İzlediniz, gördünüz. Hemen tekrardan atalım. Aldım bir tane.
Yani devamı da gelse.
Yeni geldi o da. Yani sabah beş buçuk gibi. Beş buçuk attı. Bir tane çupra.
Madya mı?
Hadi ya. He. Attım onu da almış yatmış. Uzun köstek kullanıyorum ya. Ha, şunu bir yoklayayım dedim. Bir çektim. Ha, hadi dedim. Ota girdi herhalde. Çektim çektim, kıyıda başladı kafa atma. Bir yarım saat kırk dakika ama durdu öyle suda hiç. Belki bir saat.
Allah Allah.
Hiç oynamadı. Almış. Herhalde dedim sizin oltayı mı aldı acaba diyorum. Çekiyorum çekiyorum.
Bizde yok. Benim sadece uzun şey sörf atılıyor. Bizimkilere atmadık.
Şuraya yaklaştı beş on metre kala. Aa dedim balık. <laughs> Şimdi anladım. Yeni anladım o zaman. Bir de şöyle çapraz attım biraz. Herhalde ot, şuralarda ot var ya, ota falan daldık dedim herhalde.
Bakan şu sahil şeyde kayalıklarda bir gezelim bak.
Ha, oradan hatta ata it. O taraf güzel yapıyor. Oradan levrek aldım. Lüfer aldım. Tam o en köşeden artık. Ha. Ama işte sağ taraftaki taşlıklardan. Orası derin. Hadi rast gelsin. Evet arkadaşlar, saat yediye çeyrek var. Şimdi yanımızdaki arkadaş spine gitti. At çek yapmaya. Ben de sekiz buçuk dokuz gibi çıkarım. Bir lambuka falan bakarım. Zargana bakarım. Oralarda oyalanırım biraz. Günaydın. Evet arkadaşlar, hava aydınlandı. İki oltamda madya, birinde kabuklu sünes takılı şu anda. Beklemedeyiz.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big
Evet dostlar, saat on oldu.
moving on till I get it all.
Şimdi toparlanıyorum yavaş yavaş. Eve gidene kadar on bir olur. Ama eve gitmeden önce bir Çandarlı Liman'a çıkacağım, bakacağım. Orada biraz at çek yapacağım. Sardalya'yla palamuda ya da lambukaya bırakma yapacağım. Bir saatte orada oyalanırım diye düşünüyorum. O çekimi de bu videonun sonuna eklerim dostlar. Eğer yakalayamazsam da burada noktalamış olacağım bu videoyu. Şimdi o yüzden bir veda konuşması yapalım. Belki olur, belki olmaz. Olursa ekstradan tekrardan orada bir veda konuşması yaparız. İzlediğiniz gibi sabaha kadar buradaydım. Yani hiç uyumadım. Sürekli denizi dövdüm, yemledim. İğne değişikliği, yem değişikliği. Hiç boş durmadım. Şükür yine bir tane çupra aldık. Boş dönmektense buna da şükür. Ee, bu sular için daha erken. Şu anda Ekim'in on beşi sanırım bugün. on ikisi mi? on üç oldu herhalde. Bir Kasım yirmi gibi tekrar gelmeyi düşünüyorum buraya. Normalde mırmır olurdu. Mırmır dahi yoktu. Bence Kasım on beşten sonra daha güzel balık yapar bu mera. Tekrardan deneyeceğim. Boş bırakmayacağım bu merayı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle. Haydi bakalım şimdi toparlanayım Çandarlı Liman'ın üstüne. Evet dostlar. Şu anda saat bire yirmi var. Çandarlı Liman'a geldim. Birkaç atış yaptım lambukaları falan. Maalesef lambuka yoktu. Şimdi limandan ayrılıyorum. Görüşmek üzere.